Mücadele edebileceğimiz bir yol varsa oradan evvelallah geçerek işlerimizi yaparız, tamam mı?
Zaten bu masa zorların masası. Öyle değil mi?
Evet.
Nereden buldunuz konseyimizi?
Zorların masası doğru.
Nereden haberdar oldunuz?
Ben buldum internetten gezerken buldum. Biz kolay bir hasta değiliz. Yani onu anladık en son yapılan tetkiklerden. Eşime söyledim. Bunu kim düşündüyse çok güzel düşünmüş diye.
Zaman sizin için altın nitelikte.
Ama